Kahramanmaraş'ta oto kiralama şirketi sahibi olan Faruk Salman, kiraya verdiği lüks arazi taşıtlarının bir dolandırıcılık çetesi tarafından Suriye'ye kaçırıldığını söyledi. Çete üyelerinin arabaları sınır hattından Suriye'ye geçirdiğini belirten Salman, rejim muhaliflerine ya da çeşitli örgütlere satıldığını savundu. Toplam 16 arabasının ortadan kaybolduğunu belirterek hepsi 4x4'tü. İstek üzerine 6 tane 2014 model araç aldım. Teslim ettim ama başımıza bu olay geldi. Maddi zararım yaklaşık 1 milyon 200 bin lira dedi.
Bu araçların Suriye'de olduğunu söylenildi. Suriye sınırlarında gezildiği söylenildi.
Oto kiralama şirketlerini hedef seçen çetenin Türkiye genelinde yaklaşık 40 şirketi dolandırdığını iddia eden Salman, Hasan Sait Yüksekbaş isimli bir kişinin geçen Nisan ayında kendisine telefon ederek kendisini İskenderun ve Mersin limanlarında taşımacılık yapan bir iş adamı olarak tanıttığını, lüks arazi taşıtları kiralamak istediğini söyledi. Araştırma sonunda 16 lüks arazi taşıtını Yüksekbaş'a kiraya verdiğini anlatan Salman, ilk 4 ay ödemelerin tam yapıldığını, daha sonra Yüksekbaş'ın arabalarının çalınarak Suriye'ye kaçırıldığını söylediğini aktardı.
Araştırdık. Bazı araçların Suriye'de muhaliflerde ama hangi kimlerde onu bilmiyoruz. Bazılarının da Türkiye'de bazı depolarda olduğu söyleniliyor.
Arabaların HTS kayıtlarında en son Mersin, İskenderun, Hatay, Reyhanlı ve Kırıkhan çevresinde görüldüğünü belirten Salman, çalıntı kararı çıkartamadıkları için kaskodan hak iddia edemediklerini belirtti. Arabaların her birinin 2000 lira vergisi olduğunu vurgulayarak, çalıntı koyulmadığı için ne kaskodan hak iddia edebiliyoruz ne de maliyeden vergileri düşürebiliyoruz. Yetkililerin bu işi bir an önce çözmesini istiyoruz dedi.
Halen şu anda daha çalıntı konulmadı. Çalıntı konulmadığı için biz ne kaskodan hak iddia edebiliyoruz şu anda ne de mali açısından MTV'lerini düşürebiliyoruz.